Herkese merhaba arkadaşlar. Güvercin AŞKTIR kanalından. Kuşlarımızı uçurduk. Böyle sinek minek oldular yani, yavrular mavrular ne varsa. Avcı abi sağ olsun hepsini kaldırdı. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar güvercin çekilişimiz var. Onunla ilgili video paylaşacağım. Önce bu kuşlarımız insin. Size detaylı bilgiyi. E, sponsorlu olacak bu güvercin çekilişimiz. E, onun hemen onunla ilgili bilgi vereceğim. Şöyle kuşlarımızı biraz uçuralım. İzleyelim uçuşlarını. Ondan sonra size gerekli bilgileri açıklayacağım. Sponsorlu. <laughs> Sponsor Farm life kanalı Halit abi.
Oynat oynat, oynat, berrak oynat.
Ee, video çekiyorum abi.
İki küme uçuyor.
Ee, aynen abi. Neyse videoyu ben durduracağım arkadaşlar. Birazdan videoya detaylı başlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi güvercin çekilişimizden size bahsedelim. Ee, Halit abi e, düzenliyor. O kendi kanalında değil de, de benim kanalımda yapıyor. Bir takım güvercin biz vereceğiz sizlere. <clears throat> Onun da sonuçlarını ya Arife günü ya bayramın birinci, ikinci güne kadar açıklarız. Yani bayram bitimine kadar kuşlarınızı teslim alırsınız arkadaşlar. Ee, <clears throat> Farm life kanalı Halit abi e, çekilişi bu sponsorluğunda çekiliş yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, e, videoya yorum atmanız, like atmanız, paylaşırsanız seviniriz. E, katılma şartları bunlar. Sen bir şey diyor musun Avcı abi konuda?
Yok canım, ne diyeceğim.
Yani Avcı abi diyor veririz. Şöyle bir takım baska. İki kişiye diyorduk da arkadaşlar bir kişiye yapacağız. Ama bin abonemizde e, üç kişiye güvercin çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yani üç takım güvercin vereceğim. Size biraz da postlarımı göstereyim arkadaşlar. Ee, video inşallah umarım beğenirsiniz. Hani e, güzel olmuştur diye düşünüyorum ama e, ben sadece düşünüyorum. Şöyle postlarımız da buradalar arkadaşlar. Şurada bir tanesi yumurtladı. Ben onun yumurtasını aldım. <laughs> Baskaların altına koydum. Şurada bir tane yumurtayı kırmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ben dedim iki tane olsun. İki tane iki tane büyüsünler. Şimdi ilk yumurtası olduğu için dedim kırmaları normal. Yani bilgisizlikten dolayı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Postalarımız buradakiler böyle. Buradaki daha yumurtlamadı. Bu kuşun yavrusu Ankara birincisi arkadaşlar. Ee, bu da işte e, Nihat abi var. Ondan aldım. Onun kuşu da başarılı. Zaten bu kuşun yavrusuyla o derece yaptı. Güzel de e, derecesi var. Burada da e, zaten bu erkeğimizi de e, Nihat abiden aldım. Şöyle. Bu da e, Kaçakçı Çınar'dan aldığım posta arkadaşlar. Kanadıma kazdı. Ona kanat vereceğiz yalnız. Yakın olduğu için gider alır, hani uçurur gelir diye düşünüyorum. Ee, sonra durdurayım videoyu. Şimdi e, buradaki postaları göstereceğim sizlere.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, güvercin çekiliş videosudur bu. E, Farm Life Halit abinin e, düzenlemiş olduğu, kendi zaten videosunda bilenler, e, izleyenler bilir. Zaten o kanaldan gelen arkadaşlarımız oldu. Hoş geldiler tekrardan. Onun aracılığıyla bir takım güvercin sizlere çekiliş yapıyoruz. Şöyle burada bunların da çıkacak arkadaşlar bu ay sonu. Ee, bu ay sonu çıkacak. Şurada da var. Ee, bunlar da çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bunlar büyütürler. Burada yavrularımız var. Yeni çıktılar. Burada bir yavrularımız var. Sonra arkadaşlar burada posta yumurtası var. Şöyle bir tane. Burada bir takım yavrumuz var. Burada bir takım yavrumuz var. Sonra burada yumurtamız var, sabuni. Burada yumurtamız var. Oo, burada bir tane daha kelebeğimiz var. Şöyle iyi beslemişler. İşte böyle arkadaşlar. E, Halit abinin sponsorluğunda bir takım güvercin çekilişimiz var.
Yani dişi baskı inerse iyi bir şey.
Ee, video çekiyorum abi. Avcı abi bir tane daha tip yakalamış burada. Göstereyim size de. Çok güzel bir tip. İşte böyle arkadaşlar. Herkesin kümesi bereketli olsun diyorum. Bir takım güvercinimiz bayram e, bir hafta içinde elinizde olmuş olur. Herkese iyi günler diliyorum. E, sevgiyle kalın.